Herkese merhaba arkadaşlar. Renkli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yumuşacık, sütlü ve zeytinyağlı ekmek yapıyorum. Hemen yapımına başlayalım. 5 su bardağı un. Üzerine 1 paket maya. Karıştıralım. Yaş maya kullanacaksanız eğer 1 paket yaş maya. Üzerine yarım tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su. Süt ve su ılık olmalı. 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip biraz karıştıralım. Zeytinyağı ekmeğimizin daha yumuşak olmasını sağlıyor arkadaşlar. Özellikle pizza hamuruna sıvı yağ olarak zeytinyağı eklerseniz farkı göreceksiniz. Daha lezzetli ve daha yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Şimdi üzerine yarım su bardağı daha süt ilave edelim ve yoğuralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce yoğurdum. Şimdi üzerini örtüyorum ve oda sıcaklığında mayasının gelmesini bekleyelim. Hamurumuzun mayası geldi artık. Hamurumuz çok güzel kabardı. Şimdi arkadaşlar bir kaşıkla karıştıralım. Karıştırdıktan sonra tepsimize yayalım. Ben tepside ekmek yapmayı annemden öğrendim arkadaşlar. Yani ekmeğe hem şekil vermenize gerek yok. Tepsiye direkt koyuyorsunuz. Hem kolay hem de lezzetli oluyor arkadaşlar. Özellikle kahvaltılarda. Hamuru tepsiye bir kaşıkla yaydıktan sonra elimizi ıslatalım ve hamuru düzeltelim.
Tepsimizin üzerine örtelim. Yaklaşık bir yarım saat ya da 40 dakika beklesin. Evet, tepside de hamurumuzun mayası geldi. Üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısı, yarım çay kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Arkadaşlar, özellikle poğaça yaptığınız zaman üzerine süreceğiniz yumurtanın içerisine biraz şeker koyun. Çünkü o zaman daha güzel oluyor, daha güzel kızarıyor üzeri. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz artık pişmeye hazır. Isıtmış olduğumuz fırına sürelim ve üzeri kızarasıya kadar pişirelim. Ekmeğimiz pişti. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel oldu. Yumuşacık bir ekmeğimiz oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar, ekmek yumuşacık oldu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın ve de yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı günler.